Merhaba arkadaşlar, Sürekli Oyuncunun yepyeni bir Survival Maceraları bölümünde daha karşınızdayız. Yanımızda bugün Bahri ve Heval Oyuncu'dan Arda var.
Ben bir de Doruk.
Bir de aynen bir de Doruk var.
Allah seni. Bacını sikeyim.
Allah seni davul etsin lan! Lan! Abi kim ölmedi orada?
Taylan. Abi kafama zombi vurdu direkt GG zaten ya.
Aynen.
Abi neredesiniz siz?
Bekle.
Lan Osman.
Abi ben ikili.
Gel buraya. Abi.
Abi saygılar abi.
Abi birden böyle TP atmayın, korkuyorum ben böyle. Strese geliyorum böyle işlerde.
Rica ederim Arda.
Level kapatıyorum abi.
Benim kapattığım bir lav vardı yukarılarda bir yerlerde.
Abi bu kadar olur mu maden ya?
Nerede?
Abi 10. kata gidin. Abi 10. kata gidin abi. Sen madende değil misin bari?
Maden değil de abi dünyanın kömürü çıkıyor içeride ya.
Lan.
Abi önümden çekilin. Tam madene gireceğim, önüme geçtim Doruk.
Oğlum ben orada değildim ki, sen ben ortadayken vuruyorum.
Birden içimdeyken. Abi o değil de bizim yemeğe ihtiyacımız var.
Abi.
Kendini öldür, geri TP at ya.
Abi. Abi burada da lav var ya.
Ne oldu?
Lav sıkıntı.
Abi lapis buldum.
Abi lapis önemli burada. Büyü yapıyorsun ya. Abi 10. kattayız galiba, bakayım. Abi çok inmişiz. 6. kattayız. 10. kata çıkalım.
Ben şu
9.
Abi sen
an kaçıncı kattayım lan?
Şöyle 10.
hangi tuşla bakınıyordu abi?
F3 abi.
Ben şu an kaçıncı kattayım lan? Göremiyorum.
X, Y, Z yazıyor ya gençler.
Evet.
Ortadaki katın kat.
Ben 11'deyim abi şu an.
Abi sağa sola dia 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 dia. Diamond, diamond.
TP dedim.
Bari yanıma TP'len.
Tamam abi hemen geliyorum.
Diamond, diamond, diamond.
Hangi elmacıydın ya yine?
Bir.
Ay bir pardon, hep unutuyorum.
Oha diamond.
Abi bana metal kazma atın abi, demir.
Kaçın abi.
Bende var iki tane.
Abi kaçın burada, ne yapacağız?
Abi çok.
Bekle bekle, kazıyorum ben.
Abi buraya nasıl düştün
Abi
Yukarıya çıkın abi.
azıcık?
salak gibi kal.
Lan çekilin. Oğlum bende diamond var. Ay şey demir var.
Arkandayım abi.
Bende de var abi.
Tamam yeter.
Abi nasıl bulduk?
Abi bana atsana lan demir kazma.
Neredesin sen? Ah.
Bende taş var abi.
Abi taş kazmam kırıldı.
Bak.
Fazladan taş kazması olan var mı?
Ben.
Bir dakika bakayım.
Ama bende yok, bitti benim de.
Var. Full canlı. Full canlı var.
Sağ olasın. Abi bak şimdi. Yine bu tarafa doğru da kazın. Şimdi yine kaçıncı kattayız? Bakayım abi. 11. kattayız. Yine sola doğru kazın abi biraz daha. Belki yine buluruz.
Abi ben bir yerde redstone bulmuştum ya.
Abi sen arkamı kaz.
Tamam. Benim olduğum yerde redstone var. Kazıyorum şu an redstone.
Abi bekle abi, sen neredesin? Sen büyük ihtimalle benim olduğum yerdesin abi.
Abi kurcalayın bak buraları böyle full.
Aynen.
Abi benim arkamda hani bir tünel kazıp diye bulmuştuk ya. Orayı daha devamını kazın abi, ben size söyleyeyim. Kazın, ben şuraları kazıyorum.
Yakınlarda olabilir abi. Aa!
Abi diamond bulduk.
Ne buldum?
Ne?
Abi pardon.
Lan.
Aa, bende demir şey yok.
Aa redstone.
Demir yok. Demir kazma yok bende. Aa
Ne ki o?
Abi ikinci bölümden bu kadar maden, üçüncü bölümden bu kadar maden yeter bence.
demir.
Abi bana vurma.
Çekil oğlum önümden.
Abi üçüncü bölümde.
Zaten abi bana vurmayın. Zaten açım abi.
Oğlum sen aynen
Abi öl TP at bize.
Bende yemek var.
öl de gelsene oğlum.
Gerek kalmadı bile.
Bende yemek var.
At.
<laughs>
At canım.
Abi üçüncü bölümden diamond bulduk ya. Abi kazın bak bu taraflara doğru falan. Hep buraları arayın abi. Şu an 11. kattayız. Bir kat aşağı inip kazın bence.
Abi kurtarmadım. Aha patatesim varmış. Patates.
Havuç da var mı? Abi yine redstone.
Bana biri taş kazma atsa ya, demirle kazmayayım.
Kaz kaz ya bir şey. Ya da kazma aynen. Taş kazma kim? Ya öl gel bir, öl gel. Eve git gel bir. Abi yalnız lafa da bak. Öl gel bir ya. <laughs> Bir öl gel abi, bir şey olmayacak. Öl.
Bir şeyler daha yapayım şuradan da.
Git baban gelsin.
Bir öl gel konuşacağız.
Aynen.
Baban gelsin.
Ben 2 dakika.
Baban gelsin der gibi birader git öldü.
Sen git baban gelsin koçum.
Oha bu ne?
Abi üçüncü.
Kömür buldum ben ya.
Abi sen
Abi beni ha iyi ki öldürdün lü.
öldürdün mü?
Aynen.
Kafana bir kazma vurdum, öldün yanlışlıkla.
Baran biraz sonra beni de öldür. <laughs> Şu kömür.
Abi bir kazmalık canınız mı var ya?
Benim bir kazmalık yok ama sen yine öldür beni biraz.
Aa.
Abi redstone. Abi çok fena sistemler yapacağız, ben size söyleyeyim. Abi lapis.
Dur.
4 tane kazma getiriyorum iron.
Getir getir. Ayranımız bol ya. Abi bu kaçıncı bölüm? Üçüncü bölüm değil mi? Arda arda çektiğimiz için kafam karıştı. Bari üçüncü bölüm değil mi bu?
Lan chest yapsak ya.
Evet.
Dur ben yapayım.
Ben yapıyorum abi.
Abi üçüncü bölümden Diamond.
Ha.
Abi bir 10. bölüme falan gelsek. Kaç levelsiniz siz?
Abi Nether'a gideriz.
Ben 11 levelim.
Ben 9'um.
Ben de 11 levelim ama bari kömür kazdı ya o yüzden.
Ben kömüre odaklandım.
Abi ben hala şansımı zorluyorum buradan ya. Belki biraz daha diamond çıkar.
Abi sizin de
Abi diamond bulduk direkt ya. Direkt yani.
Varan bana tek vursana biter.
Gel. Gel yanıma. Kill bana geçsin bari.
Vur bir tane bana. 2 vurdun.
Katlettim.
Skorum 215. Aha evde doğdum. Oh. Bir dakika abi.
Doğunca çok çok lag oluyor bu arada.
Aynen.
O lag sorununu halledeceğim ben ya bir ara. Abi 7 tane demir bende var. Evde kaç tane demir var abi?
Abi ben şuradan altını aldım.
35 falan galiba.
35 tane demir nedir abi?
Şu 8 tane demir var, ben onları ısıtayım.
Abi gelin <clears throat> size kılıç açacağım, demir kılıç.
Enderman'in gözlerine bakacağım ben bir dakika.
Abi demir kılıca hiç gerek yok.
Şşş. O
Abi benim yanıma gelirken bir taş kazma yapıp gelseniz ya.
Ender bizim çatıya ışınlandı yalnız.
Abi kömür sıçıyoruz biz.
Ender'ın bacaklarına vurun öldürürsünüz abi.
Geldim bekle.
Taş kazma atsana bana bir. Şunu.
Al full canlı bir taş. Atılmıyor lan. Ha.
Sağ ol.
Çakmak taşı var lan.
Ay 7 tane altın varmış, 20 tane demir var bende.
Nereye kazacağız şimdi?
Abi bak sen bunun tam tersini kaz bak. Gel şöyle gel, ben sana göstereceğim. Sen buradan her tarafı taraya taraya kaz. Belki diamond çıkar yine abi. Kaçıncı kattayız biz?
Abi ben sana TP'leneyim Baran.
11.
Dalıyorum buraya.
Şurada kim var abi? Taylan ne yapıyorsun abi?
Bir elmacı. Ha geldim.
Bedrock galiba burası değil mi?
Aynen abi, Bedrock'a geldim ben.
Abi kaz kaz buralara diye bulma. Abi neler kaz?
Abi önümden siz çıksanız var ya ben nasıl kazacağım?
Bari sen git başka şeyler yap ya.
Aynen abi deli gibi.
Aynen.
Başka şeyler kaz yani.
Tamam abi ben kömür falan bulursanız söyleyin.
Bahri en iyisi sen abi sabah yukarıda sabah olduysa direkt yemek aramaya çık.
<laughs> Yukarıda sabah olduysa. O da iyiydi ya. Madendeyiz abi.
O zaman ben bir dakika bir dakika.
Kokuyor.
O zaman bana vurun.
Abi sizde kaç tane diamond vardı?
Bir tane kaldı galiba.
Öldür beni Baran.
Ne yaptınız?
Öldür.
Ya şey chest'e ben bir tane attım da diğerkiler nerede bilmiyorum yani.
5 tane de bende var. 6 tane abi.
Yağmur yağıyor lan.
2 tane diamond kazma.
Oha dışarıda yağmur yağıyor.
Ama.
Abi ne yapıyorsun? Benim altımı neden kazıyorsun? Dur. Burada aranmaz abi diamond. 10. ya da 11. katta arayacaksın. 10, 11, 9.
Şu an biz kaçtayız?
Olunca çok lag oluyor.
Ben şu an 9'dayım abi.
Ben 4'teyim abi şu an.
Ben 9'dayım abi. Boşuna iniyorsun orada, orada bulamayabilirsin.
Abi siz takılın ben.
Sen orada tara abi her yeri.
Ben bayağı büyük kömür buldum.
Ben yemek... Ben...
Direkt diamond abi, ikinci bölümden direkt diamond ne demek?
Ama bir
Üçüncü bölümden.
Abi ben gidip hayvan kazacağım azıcık.
Hayvan kazıyor abi adam.
Aynen hayvan kazacağım.
<laughs> Adam hayvan kazıyor ya dağılım.
Aynen abi. Kimse hayvan kazamaz, ben kazarım. Of, 8 tane daha demir geldi. Burada ne var? 22 tane demir. Ya abi demir sıçıyoruz biz.
<laughs> Bende de 22 tane demir var abi.
Abi chest'te 55 tane demir var.
Abi.
Öbür chest'te de öbür chest'te
Set yapacağız abi.
zırh yapalım da bir yerlere gideriz ya.
yok. Aynen abi zırh falan yaparız.
Nether'a gitmemiz için azıcık daha demir kasmamız lazım ama 4 kişiyiz abi. 2 kişilik anca zor zırh çıkar oradan.
Hayır oğlum.
Ama full set abi. Full set zar zor çıkar.
Aynen.
Birimiz şey alır, birimiz pantolon alır, birimiz kask falan alır. Öyle yapalım.
Aa oldu, herkes farklı farklı giyinecek.
<laughs>
Ben direkt kask alırım zaten abi.
Ben de zırh.
Kafadan vurulunca.
Ama orada headshot'la normal vurunca aynı.
<laughs> Olsun.
Değişen bir şey olmuyor yani. Artı kill falan vermiyorlar.
Abi bende 21 tane lapis oldu.
11.
Abi ben hayvan falan kazamam. Sabah olsun kazarım.
Hayvan kazmak ne ya?
Abi <clears throat> kömür kazıyorduk ya.
Abi ben bir eve gidiyorum ya.
Gel eve. At TP bana.
Aynen abi.
Aman geldi.
Geldim eve. Ah laga bak.
Abi başlarken biraz çok lag oluyor değil mi?
Evde lag var abi. Abi bak şurayı da kapattık, laglı ev.
Evi yanlış yere kurmuşuz. Vallahi evde lag var lan, çıkalım. Yağmur kesilsin bir, ben dışarı çıkacağım. Of ok yedim. Çekil oradan. Şu yağmur kessene bana ya.
Kestim abi yağmur tanrı gibi. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Oğlum server kurucusu sensin.
Çocuk ne diyor abi? Tanrı gibi <laughs> yağmuru kes diyor.
Arda konuşsanız ya oğlum, bir diamond bulduk, hepiniz sustunuz.
Hı.
Abi ben şu an 3. kattayım.
Abi sakin, 6 tane diyamız var abi. Şurada ısınan nedir?
Of zombiye bak. Oş oş oş.
7 tane de burada demirimiz varmış. Etti sana 62 tane demir abi.
Çürük et. Saldırsana dayı, saldırsana ha. Çürümüş etimiz oldu, ne güzel o.
Çürümüş et.
Aynen, çok sağlıklı.
Çürük et değil, çürümüş et birader.
Oo, okçuya bak.
<laughs> Abi be.
Yürü git. Hoş. Hoş hoş.
Abi ocak yetmiyor abi, o derece.
Yardım edin. Suikast yaptı lavuk bana.
Yukarıda işler fena ya.
O sabah oldu. Şimdi ben azıcık hayvan öldüreceğim. Hayvan var mı lan burada?
Gel olay. Gel hele buraya, gel gel gel.
Kim o?
Abi skeleton.
Hiç hayvan yok lan.
Abi Sambay oyundan ayrıldı.
Doruk. Doruk.
Abi cadı. Gelin keselim abi şunu.
TP'leneyim mi sana?
Çabuk abi, çabuk çabuk.
Tamam.
Cadıya suikast yapacağım abi.
<coughs> Geldim Baran. Buna bak.
Oğlum sen kimin mahallesinde kime şekil yapıyorsun ha?
<laughs> Of.
Abi bu kadar basit miydi?
Ne çıktı?
Işık tozu. 3 tane de stick.
İyi. Sen nereye gittin lan?
Ben bir F3'ü kapatacağım ya.
Ha, buradaymışsın.
Kapatsana F3. Kapan abi. Heh.
La ben odadan atıldım mı?
Buradasın oğlum.
Hah geldim.
Sen niye çıktın ki?
Geldin abi.
Kendi kendine attı beni ya. Ya da internet kesildi herhalde.
Olabilir. Abi madenin bile kapısı var, çok şekil. Azıcık.
Evimiz şekil, önümden çekil abi.
Çürümüş çürük etleri pişireyim mi?
Pişmez ki.
Pişmez mi?
Pişmez tabi abi. Ben de madene geliyorum hemen yanınıza.
Abi ikinci kattayım.
Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen?
Diamond arıyorum abi.
İkinci katta diamond mı aranır abi zeka?
Abi 26 tane daha demir geldi.
Ben 13'teyim galiba ya.
Abi
Ben şu an
14, 18.
zeka mısın?
Baran.
11'deyim.
Efendim?
Ölümüne demir kazdık bak. Bir tane 64 demir var. Bir de 26 demir var.
Abi bende de çok deli cobblestone oldu lan. 8 stack 64.
Aynen zaten 8 stack 64'lük oluyor.
O da doğru. Abi ya ikinci abi 11. katta diamond çıkıp da ikinci katta şey kömür çıkması ne demek ya?
Aa 7 altın daha varmış.
Abi ben şu an 12. katta kazıyorum.
Ben 11'deyim ya. Hala ama hiçbir şey yok yani şu an.
10. kata çık. Ya in. Sonra 9'a in. Yoksa yoktur.
Kazma. Şurada kazma varmış, bir tane alayım. Etleri attım.
Bir ton restonumuz oldu abi, bence bu kadar maden yeter.
Ulan ben kazdığım yere geri döndüm ha. Yuh. Yuh. Bütün madeni kazmışım baştan başa.
<laughs> O da iyi.
Bence başka yok ya.
Bence de abi.
Ben aşağı iniyorum.
Yani bu taraflarda yok en azından. Ben dümdüz aşağı kaptıracağım bakalım nereye gidiyoruz. Şuradan deneyelim. 8, 7, 6, 5, 4, 3, bedrock.
<laughs> 5, 4, 3, 5 dakika.
Bakalım 3, 3 full bedrock galiba.
Evet.
Hayır abi, belirli noktalar var.
Benim
Ha aynen.
etrafım full bedrock. Neyse yukarı geri çıkıyorum o zaman.
Abi ne yapıyorsun?
Ah!
Abi ben birinize TP'leneyim ya.
Ah! Ne yaptı le?
Biz Doruk'la aynı yerdeyiz abi şu an.
Aynen ne yaptım, madeni kazmışım ben onu.
Abi sen benim delik deşik ettiğim yerleri görsen var ya.
Şu an 2'deyim. Dur. Ah, pardon kardeş.
Sen 2'deysen abi ben de 4'teyim de.
Ah. 1'deyim. 1. Dur bakalım. Dünyanın sonuna ulaşabileceğim mi?
Abi vurma bana.
Aa kömür.
Ben vurmuyorum abi.
Kömürleri ben kazarım beyler.
Abi bana bok vurmuyorsun.
Kömürleri bırakın abi.
Abi hep ciddi mi oynayacağız? Azıcık troll oynayalım ya. Gel gel Arda, vurmayacağım gel. Şimdi diamond kılıç yapar gelir bir şey ya, kafanı patlatırım burada.
Diamond kazma yapsanıza ya.
Abi onları hiç ellemeyelim bence, zırh yaparız.
Diamond'dan.
İsterseniz abi bölümü noktalayalım burada.
Hayır abi biraz daha kasarım. Şu madeni bitiririz işte bu elde. Bir daha
Burası full kömür dolu, işi olmayan biri gelsin şuraya.
ben işsizim oğlum ben.
<laughs> O da yani.
Ben işsizim.
Burası kömür dolu abi, işsizler gelsin.
Ben işsizim oğlum, ben kazıyorum zaten orada kömür.
Abi ben bir 7'ye 8'e kadar çıkıyorum, 7'ye.
TP'lenip gelebilirsin. Bayağı iyi kömür var gibi burada.
Şurada ben şu kömürleri alayım. Gelirim biraz sonra yanına.
Neyse bitti zaten, kalsın.
Abi bence buradan çıkalım artık, delik deşik ettik.
Harbi ha. Başka bir yer bulalım harbi.
Bulunur ki abi. Daha biz evi teras bile yaparız.
Biz madenden çıkalım diyoruz çocuk.
Abi kale gibi bir şey yapalım lan şu cobblestone'larla.
Abi herkes birbirini öldürsün.
Kaç tane cobblestone var abi?
Hayır oğlum, siz bana TP'lenin, ben evdeyim.
Tamam.
Ha, öldürünce oğlum harbi evde ne bokluk var lan böyle?
Senin adın neydi lan?
Abi ev buglu.
Aynen abi de.
Harbi oğlum bu şey.
<coughs>
Şu evi kıralım götürelim onu.
<laughs> Evi kıralım götürelim abi.
Abi ben kale yapmaya başlayacağım bir yere.
Abi ne kalesi, kafam mı iyi?
Abi kale gibi bir şey yapacağım, kafama koydum.
Çok fazla kolep var ya harbi, yani yapabilirsiniz.
Deli,
Abi neden iki tane demir kılıç yaptınız, olsun hadi.
Çok
deli gibi
Abi bana kabus.
demir var bu.
cobblestone var abi.
Abi verin bana cobblestone'ların hepsini, ben kale falan yaparım size.
Şaka maka harbici abi bizim ev laklı.
Harbi oğlum götürelim şu evi başka bir yere.
Evi götürüyoruz yalnız.
Abi işte Baran cenabetken yapıyor abi.
Ben
Yapıyor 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 yapıyor.
bir tane diamond kazma yapacağım ha bu arada.
Yapmayın bence abi boşuna.
Ya belki bir şey falan kazarız. <coughs> Obsidian falan kazarız diye bir tane yapıyorum, chest'e atarım. Attım chest.
Bölüm dışı obsidyen kazarız abi.
Aynen.
Ben biraz keşfe çıkıyorum, canım sıkıldı benim bu aralarda.
Kapıyı kapatma, ben kılıç alacağım şuradan.
Biz kaç kişiyiz abi?
4.
Abi zaten ölümüne kastık kömürlere bir baksanız ya. Ben de ölümüne kömür kastım.
Abi toprak var mı abi hiç?
4.
Bak var 27 tane.
Ben
Al attım bak.
de yok.
O demir kılıç.
Tavşanları öldürelim mi?
Öldür abi.
Öldür öldür et kasarız. Ben de tavşan öldürmeye geleceğim zaten.
Oo. Kılıç vardı biraz.
Abi ben şuraya ortaya bir deniz feneri yapacağım.
Bende demir kılıç var. Chest'ten aldım.
Buraya biri kolep çakıyor. Arda ne yapıyorsun oğlum oraya?
Ben buraya kale yapıyorum.
Nereye lan?
Laksız bir yere yap da harbi bak yani o evde bokluklar vardı harbi.
Abi laglı ev. Abi başka renk odun toplasanız ya ya.
Abi evde biz olun.
Koyu renk odun toplayın abi bana.
Direkt taştan yapıyoruz.
Çocuğu. Amına koydum yaratıyor.
Arda bak ağacın tepesinden bakıyorum. Nereye kale yapıyorsun oğlum sen?
Bak çok ileride dağın arkasında ya. Ben şimdi yürürken gördüm. Ama daha iyi burası ya.
Arda'ya deli çarpmış oğlum. Abi şuraya teras falan yaparız.
Arda mimarisini gösteriyor.
Ha?
Arda mimarlığını gösteriyor.
Yalnız kapı nerede olacak? Nereden girip nereden çıkacağız onu?
Abi ben şimdi Spider-Man gibi vallahi bacadan pencereden girmeyi planlıyorum.
Abi sen...
Tamam tamam.
Gerçi baca da yapmayacağım ama yine de bir yerlerden gireriz. Efendim. Geliyorum. Bir dakika beyler.
Ha geldim. Oğlum top savaşı falan mı yapacağız? Ne yapıyorsun oğlum buraya? <laughs>
Yok be oğlum. Allah kahretsin düştüm.
Ben direkt bir vadi bulmaya çalışacağım şimdi. Ve buldum lan. Bir bana TP olsun.
Aha tavşan buldum. Şimdi siyah.
TP olabilir mi?
<clears throat> Of bir sürü tavşan var burada. Ben bunların etini keseyim. Kaçma lan Totoş. Öl.
Ben bir yer buldum, oraya dalıyorum. Iron var. Iron.
Yiğit tavşan. Anam bir koydum öldü.
Lan. Ama lan.
Bu tavşandan hiç et dökmedi mi lan?
Skeleton varmış.
Tavşandan et çıkmadı. Boşuna öldürdüm ya.
O iron'lara bak. Ya.
Yağmur yağıyor beyler. Baran Tanrı. Kes şu yağmuru.
Bir bana yemek getirse ya. Bir bana yemek getirse.
Abi ben şöyle kırık taş atayım size, benim bir işim var, ben oraya bir o işi halledip geleceğim.
Öl Totoş öl.
Attım kırık taşları abi.
On pişmiş yemek getirin.
Bende var. Pişmiş yok ama.
Aa. Bende de pişmiş.
İyi. İki tavşan doğradım ben burada. Pişmiş varmış lan.
Getirsene bana o ya. Benim canım az kaldı.
Kulede misin sen?
Yok hayır, TP ol gel. Mağara gibi bir yer buldum da ondayım.
Adın neydi lan senin? He Saybay.
Sunlight.
Hop.
Al. O demir bulmuşsun. Atıyorum, tut.
Aşağısı falan full dolu at.
Bak attım bir tane. Bir tane daha atayım. Al senin olsun. Bende var. Oo kömür. Oo iskelet var. İskeleton. Bekle bekle, bende kılıç var. Demir. Hadi öl. Aa aldım. Tamam, temiz burası.
Bir tane daha var mı et?
O yok. Et var da. Abi şuraya baksana. Of.
Dedim ya gelin diyorum.
Baran bir şey söyleyeyim mi? Biz çok fena zırh yaparız biliyor musun? Demir kazma var mı sende?
Var. İki tane de şu an öleceğim ben. Galiba.
Adam orada cidden savaşıyor ya.
A. GG.
Ben aldım ikisini de.
İki elmacı.
Abi şuraya bak. Her yer demir lan. Biri bana TP atsın.
Geliyorum ben sana.
İşi olmayan demir kazmayla TP atsın bana.
Gel.
Ya da taş kazmayla. Os. Yürü. Baran.
Kas abi kas.
Lan lan lan.
Baran dur, ben bunları temizlerim. Sen kaz. Sambay kaç kaç.
Ben etrafı torçluyorum koşa koşa. Tabii ışınlanıp duruyorum ama. Öleceğim lan şimdi ışınlanırken.
Abi. Abi vallahi çok fena maden bulduk. Aa, of çok demir var burada oğlum. Bir şey söyleyeyim mi?
Aynen benim.
Herkese zırh çıkar buradan. Bir bana kazma atsın.
Abi demirlere bak. Biri bana yemek atsın abi.
Baran ben yemek atarım. Yemek bende kalmamış. Dur. Bunu yiyeyim ben.
Abi çok fena iron var abi ilerlerde.
Al. Al bir tane sana atacağım. Baran al tut. Baran bak. Al.
Oğlum tavşan ayağı ne ya? <laughs> Yenmiyor bu.
Ye oğlum, ne diyeyim. Baran taş kazma ver.
Yok kazmam. Sadece demir kazmam var.
Benden taş kalsın.
Abi bir eve gitsin. Kazma getirsin.
Abi bekle.
Demir alamıyoruz ya.
Biri kill atsın gelsin.
Baran öldür beni.
Bekleyin. Bende var mı?
Baran öldür beni. TP atacağım bana.
Gittim abi, gittim gittim ben. Abi evdeki laga bakar mısın?
Abi çabuk Baran bana kazma getir.
Aynen oğlum.
Kazma çabuk.
Bekle ben geliyorum sana ya. Ben oradayım zaten.
Tamam kazma getir.
Ama bende de ha taş varmış. 4 tane 5 tane de şey var. Demir kazma var.
Fark etmez, sen bana at bir iki tane.
Bir dakika demir kazıyorum.
Ne, tepede misin? Sen neresin?
Ben biraz daha aşağı indim sizin olduğunuz yerde.
Ha gördüm, yazıyor Sambay.
Neredesin ha?
Geldim, at.
Al bir tane. Bu.
Abi. Abi iskelet abi, saygılar abi. Bak şimdi bak bak.
Ben alırım, demir kılıç var.
Ulu!
Ağzına bile sıçarım onun.
İskelete attığım fake. Abi! Abi kaçın önümden. Abi önünüzdeki demirleri görmüyorsunuz mu?
Abi görüyoruz, şuna baksana abi, bak diyorum size hepimize zırh çıkar bir dahaki bölümde. Abi bence burada bitirelim bunu.
Bence de.
Bir dahaki bölüm buradan devam ederiz. Bu madenden.
Ben. Dur ya dur, daha bitirme abi bence.
Abi bitirelim. Görüşmek üzere, bir dahaki bölümde görüşürüz. Esen kalın. Oyunsuz kalmayın.